O zaman böyle de bir durum varmış sevgili seyirciler. Bunu da öğrendikten sonra oyuncu menajeri Ayşe Barım'ın doğum gününe uzanıyoruz. Tabii ki ünlüler akın etti ama önemli bir detay vardı Bergüzar Korel'le ilgili. Bakalım.
Alabildiniz mi?
İkinci sezon benim için sondu biliyorsunuz. İzleyenler de bilir, ben ölerek ayrıldım <laughs> diziden.
Peki şimdi neler yapıyorsunuz?
Güzeldi. Proje okuyorum, bakıyorum, değerlendiriyorum.
Var mı halihazırda bir Ayşe Hanım'ın doğum günüydü. Çok kısa duygularınızı alalım.
Evet, çok keyifli. Her şey çok keyifliydi. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Annelik nasıl gidiyor? Ne kadar kaldı doğuma? Bebeğin cinsiyeti hakkında biraz bilgi verir misiniz bize?
Harika. Her şey çok güzel. Çok teşekkürler.
Kaç aylık oldu bebek?
Az kaldı her şey. Çok teşekkürler. Sağ olun.
İsmi belli midir peki İbrahim?
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Son olarak neler yapıyorsunuz peki? Bir proje var mı yoksa dinleniyor musunuz?
Şu an dinleniyorum. Eylül ayında zaten devam edeceğiz. Ağustos sonunda da tekrardan başlarız provalara.
Peki çok teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkürler. Şuradan sonra beraberiz.
Buradan içeri girmenize izin vermiyorlar.
Evet, biz de kırmıyoruz zaten. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler Ayşe Hanım.
Burası birbirine girecek.
Evet.
Söyleyeceksiniz. Teşekkürler. Peki tatilden geldiniz. Tatil nasıl geçti?
Hı.
Çeşme'deydiniz yanılmıyorsam.
Evet. Ya bizim orası tabii yani hani evdeyiz genelde. Ondan sonra dışarı çıkmıyoruz.
Pek dışarı çıkmıyoruz.
Evde takılıyoruz öyle yazlıkçı muhabbeti tam. Güzel geçiyor.
Geçtiğimiz senelerde Çeşme'deki fiyatlardan biraz muzdariptiniz.
Hı.
Şu an mesela ne düşünüyorsunuz? Bayağı çünkü yazılıp çiziliyor son dönemdeki Bodrum ve Çeşme fiyatları.
Hı. Söylediklerimin arkasındayım. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Evde oturuyoruz.
Sonra evet, başıma sarıyorsunuz sonra herkese.
<laughs> Belli olmuyor mu?
Söylemişim bir kere işte tekrar Alaçatı esnafını başıma sarmayın.
Peki son olarak
Ya şaka maka onların da üzülüyorum yani 50 gün sezonları var yani insanların.
Zor bir zaman yaşıyor bence.
Zor bir zaman.
Çeşme ve Alaçatı gerçekten zor bir sezon geçiriyor.
Hepimiz çok zor bir zaman yaşıyoruz.
Ezgi Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz nasılsınız?
Görüşürüz.
İyi, sen nasılsın Akif?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor? İşletmecilik?
Güzel, her şey yolunda. Sende ne var ne yok?
Mustafa Bey, <laughs> biz de aynıyız işte gördüğünüz gibi. Sizin tatil devam edecek mi Serenay Hanım?
Ediyor sayılır aynen hala.
Peki.
Alice'e kadar tatil devam.
O zaman Alice'te görüşürüz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun.
İyi geceler.
Nasılsınız? Çok kısa camı açarsanız konuşalım.
Hı.
Evet. Ya.
İzlediniz.
Yorum.
Gördüğünüz. Tabii ben bundan sonra böyle izlediniz. Buyurun yorum.
Buyurun.
Şimdi arada ben sen anlamadın. O sarışın hanımefendi kim var diye didikliyordum kendisine.
Bir onu didikliyorduk. Bir de başka bir şey daha didikliyoruz.
Bir de başka bir şey daha didikliyorduk.
Biz hep didikliyoruz biliyorsunuz.
O yüzden belki ekran başındakiler de anlamamıştır.
İşimiz didikleme yani oluyor.
<laughs> Sen de anlatmak istersen.
Hayır.
Hayır, hiçbir şey anlatmak istemiyorum. <laughs>
Şimdi <laughs> çok iyi bir çift bunlar.
Vallahi bir sürü ünlü katıldı. Ondan sonra Ayşe Barım.
Ayşe Barım'ın doğum günü. Bakınız dinledim.
Evet,
Bir
Önemli isim.
çünkü Ayşe Barım evet menajer olarak bu piyasanın en önemli isimlerinden biri.
sürü ünlü kızı.
Bütün gördüğünüz önemli oyuncular onun elinde biliyorsunuz.
Evet. Oyuncuların. Hepsi ne kadar böyle sade gitmiş değil mi doğum gününe katılmışlar?
Aynen, aynen bravo.
Bak ne güzel.
Yeni nesil oyuncular çok doğal ve şeyler.
Doğum günü sahibi başkası da ondan.
Göbeği dikkat ediyor musunuz Bergüzar Korel'in ki çok zayıf bir hanımefendi.
Acaba hamile mi iddiaları?
Bergüzar.
Aynen ama niye o zaman göbeği açık bir şey giydi?
Böyle açık giyinsin.
Bak ama
Yok hanım,
Yok yok.
göbeğini kapatıyor.
bunlar yemişler. Yemişler. Yok yok.
Kapatıyor.
Yani yemekten geliyorlar demek istiyorsun herhalde.
Evet evet yemişler.
Ya yese de o kadar şişer mi Allah
Yemek yemişler.
Nerede göbeği? Ben görmüyorum göbeğini.
aşkına?
Kapatıyor bak kızım, kapatıyor göbeğini.
Hayır, göbekli olan insanlar kimsenin göbeğini görmez.
Azıcık böyle geriden gösterebilir miyiz? Tam o yürüyüş aşamasında. Hı, ayarlayacaklar şimdi. Tam o yürürken belli oluyor.
Yani göbekler güzel çünkü yüzü çok ince ya.
Vallahi çok güzel bir çift. Eğer bir çocukları daha olursa çok mutlu olurlar diye düşünüyorum. Biz de mutlu oluruz.
Aynen bence de.
Değil mi? Bunların evlilikleri çok güzel gidiyor.
Ya ben niye mutlu olayım bir çocukları daha olursa?
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Zaten var çocuk.
Aa, bu özel bir günü olabilir ya da çok yemiş olabilirler.
Bence bu pantolonla alakalı modeliyle. Vallahi. Bak şöyle pantolonlar oluyor ya, şurasında daha fazla bir şey gözüken.
Hayatım <clears throat> tamam da Bergüzar Korel onu tahmin edebilecek bir kadın.
Sende var mı?
Beni tek düşündüren hamile olsa üzerine o kadar kısa bir şey giyer mi?
Giyer.
Giyer ne olmuş?
Böyleyken giyiyorlar.
Evet.
Hayır, anlaşılmaması için basının
Ben de olsam giyerim.
Ha ha ha.
geldiği bir yere, anladın mı? Hani tabii ki kendi içinde ne istiyorsa giyer, isterse göbeğini açsın çıksın da. Yani burada şimdi belli ki bu görüntüden bir sürü böyle ima çıkacak.
Giymez diye düşünüyorsun. O zaman bunlar kilo almış dostum. Benim dediğime geliyorsun.
Kilo almış olabilirler.
Kilo almışlar. Kilo almışlar. Ne diyeyim Pınar? Onu da beğenmedim, bunu da beğenmedim.
Ne diyelim? Ne diyelim Pınar?
Ne diyeyim?
Biz sana ne diyelim?
Diyorum ki hamile olmuş olabilir mi? Diyorum hayır diyor, öyle olsa diyor böyle giymez.
Bana daha değişik, daha böyle ilgi çekici yorumlar yapın.
Hayatım bir insanın göbeği çıkmışsa söylenebilecek 2-3 tane şey var.
Düşün. <laughs> Sinem'in surata bak. Bak.
Stres.
Özel günüdür, çok yemiştir, stres, hamile, bitti.
Stres. Şişirmiştir. İçine atıyor kızcağız her şeyi. Trajediye dökeyim istersen.
Bir şey daha var, o da ekrandan söylenmez, o kadar yani. Ne söyleyebilirim? Daha ilginç ne yorumu yapabilirim?
Yani daha ilginç deyip şu uyuyan
<laughs>
çocuğu uyandırıyorsun.
Aman sen uyu, boş ver.
Aman
<laughs>
Ay bir de bir şey söyleyeceğim.
sen uyu kızım.
Ben zaten böyle güzel şeylerde konuşamayan bir karakterim. Çok güzel olmuş diyorum. Güzel çocuklar olsun. Yanımdaki diyor ki onun çocuk sahibi olsa ben niye sevineyim diyor. Şimdi bak. <laughs> Eskiden siz dersiniz. Çok güzel çocuklar olsun. Ne güzel çift dersiniz.
Onu ben
Zaten
Bu sefer
söylüyorum.
çocukları var.
evet sizden bir şey diyorum.
Bütün güzel insanların çok çocuğu olsun diye düşünüyorum ben.
Niye olsun diyor mesela. Tamam sizden rol çaldım.
Ama güzel insan derken sadece fizikselden bahsetmiyorum.
Güzel bir şey söyleyeyim dedim.
İçi de güzel
Bunlar da iyi
İçi güzel olur.
insanlar.
insanlar. Bu sefer diyor ki niye sevineyim onların çocuğu olsun. Ben size yaranamıyorum bu masada.
Aynen öyle.
Ne diyeyim şimdi ben göbeğine? Olmuş, olmamış. Bu pantolon yanlış olmuş.
Çok hoş bir çift. Birbirlerine hep çok yakışıyorlar. Bence yani muhteşem bir aileler. İkisini de çok seviyorum. O yüzden enerjilerini de çok seviyorum.
Niye sen şimdi geri vites yaptın?
Böyle bir
Çocukları olsa mutlu olursun demek ki.
ya çocukları o zaten var ya, yani illaki bir çocuk beklemiyorum onlardan. Var zaten.
Ha anladım.
Anlatabildim mi? Hiç olmasa tamam.
Zaten yapmışlardı.
Ama zaten bir çocuk var ortada. O yüzden yani gayet mutlular. Bak ne güzel. Yeni projelerde beraber görebiliriz onları. Yine biliyorsunuz bütün sezon en uzun çalışan, hiç işsiz kalmayan muhteşem bir çift yani.
Yalnız evet. Ve böyle hani o bir evde iki star olmaz meselesini de çok aşmış bir çift.
Çok.
Evet.
Bir de ben beyefendiyi çok takdir ederim. Mesela en son oynadığı dizide yani Vatanım Sensin'de milyonluk yani eski parayla trilyonluk, yeni parayla milyonluk teklifler gelmesine rağmen reklam.
Kendi rolünü bozar, o algıyı değiştirir diye kabul etmemiş bir beyefendi. Bence çok başarılı.
Bak biz Pınar'la
Hayatım
Ne yapıyor?
pek hoşum.
artık çünkü rol seçebilecek kudrette oyunculardan biri.
Ne yapıyor? Ne yaptınız?
Tabii güçlü oyuncu, tok oyuncu.
Kaç tane oyuncuda böyle bir kudret var şu anda? Şunu diyebilir yani.
Hayatım niye?
Ben bu sezon iş yapmayacağım.
Burak Özçivit. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hayır bak şimdi seçenek olarak.
Yo, hemen bir örnek veriyorum sana. TRT'de mi dizisi vardı? Burak Özçivit'in saçlarını uzattı. Oradayken bilmem ne şampuan reklamında çatır çatır oynadı. Çatır çatır da parasını aldı.
Bir şey diyeceğim ama Halit Ergenç de en çok reklam seslendirmesi yapan insanlardan biri.
Tabii canım.
Ya aynı paradan söz etmiyoruz. Herhalde bir tane reklam seslendiriyor diyor trilyon.
Bir şey söyleyeceğim. Sen piyasanın fiyatlarını bilmediğin için söylüyorsun.
Trilyon vermiyorlardır. Ben adamın diyorum ki sana milyonu reddetmiş.
Bir seslendirme sanatçısının asla alamayacağı paraları alıyor. Çünkü oynamış gibi kabul ediyorlar onu, anladın mı?
Bak doğru söylüyorsun.
Atıyorum
Anladım.
Tabii.
1 trilyon almıyor da 500 alıyor. 500 bin alıyor. Sen orada bak oynamakla seslendirme arasındaki farkı düşün.
O kadar alıyor mu diyorsun?
Hayır misal diyorum yani çok ciddi rakamlar alıyor tabii.
Ne diyor ya bu? Alıyor mu o kadar?
Benim arkadaşlarım reklamcı ya, kime ne para verdiklerini gayet iyi biliyorum. Yani ona o kadar para verdiler anlamında söylemiyorum.
Bu arada bu göbeği gören herkes magazin sitelerinin çoğu bebek geliyor diye haber yapmış.
Evet evet.
9 yaşında çocukları bebek geliyor diye.
Çoğunu öyle. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Halit Ergenç'in çok yani herhangi bir şey seçme lüksü var. Bu oyuncular için çok büyük bir lüks. Bu kadar yıllık tecrübesinin ve başarısının getirisi tabii.
Elbette ama bir duruştur, bir tavırdır.
Ama tabii
Bence çok değerli bir tavır.
Bazısı her işi kabul eder para için. Dediğin doğru, o konumda olsa da bazısı seçici ve tamamen stratejiyle gider.
Evet.
En
arkadaşım
Ve o rolümü
sevdiğim.
ama şöyle bir farkı da düşünmek lazım.
engeller dedi. Ne fark var?
Şimdi Halit Ergenç tiyatro kökenli, bambaşka
Ha, bravo.
Tavrı var işte, onu diyorum sana.
bir tavrı olan bir adam.
Bu tavır çok değerli.
Yani yakışıklılığı yüzünden para kazanırsa insanlar o zaman yakışıklılığı en top noktadayken her şeyi deneyimleyip para kazanmak ister. O da haklı, o da haklı benim gözümde.
Yani sizce mesela neydi? Bir önce oynadığı dizi, bir dakika dur.
Hayatım
Aa unuttum. Şeyle beraber, Meryem'le beraber oynadı. O zaman sizce Muhteşem Yüzyıl varken Orta Doğu ülkelerinden kadınlar davet etmiyorlar mıydı?
Muhteşem Yüzyıl. Gidip gitmediğini biliyor muyuz?
ediyordu.
Ben hiç haber duymadım.
Haber olarak duymamış olabilirsin.
Yani 10 tane kadınla yemek yedi bilmem kaç para.
Bir sürü şeyi de biz
Yo yo, Halit Ergenç öyle bir o şeye asla
Hiç gitmez. Asla
hayır
bulaşmaz.
gitmez yani.
bilmiyoruz diyorum.
Bilmiyoruz ama Bergüzar de Halit Ergenç de o konuda çok titiz davranıyorlar.
Hayır, mutlaka haberi çıkardı. Çok titizler. Belki ödül almaya vesaire gitmişlerdir geceleri.
Bak şimdi Halit Ergenç özelinden çıkıyorum. Hiç yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Ama benim duyduğum piyasada yani asla gazetelere haber olmamış daha küçük toplantılı ve parayla yapılan bir sürü iş var.
Tabii.
Anladın mı?
Hii, ne diyorsun?
Ama bu anormal bir şey değil, kötü bir şey yapmıyorlar. Yani yine yemeğe ama diyor ki mesela Suudi Prensi sadece benim soframa Eşlerimin de olduğu misal atıyorum şu an. Soframa gelecek diyor. Şimdi bu haber yapılacak bir şey değil.
Evet.
Ama duyardık bak şimdi bunu duyuyorsun ya.
80 kişiyi yaparsın.
Halit'le ilgili bir şey duydun mu mesela? Babamın oğlu gibi konuşuyorum ama. Ben hiç duymadım.
Ya ben Halit'in özelinden çıkarıyorum.
Sen duydun. Hayır ben Halit üzerinden.
Halit Ergenç bambaşka bir şey.
Genel olarak söylüyor.
Hayatım ben Halit üzerinden ama ben de Halit üzerinden bir şey soruyorum.
Doğru.
Diyorum ki hiç duyduk mu?
Halit'le ilgili duymadık. Yok.
Misal diyorum, böyle bir şeyler de olur, duymamış da olabiliriz demeye getiriyorum.
Ben hiç duymadım. Hayır belki izleyici duymamış olabilir ama bizim duymama ihtimali, yanımdaki hanımefendinin duymama
Ya Allah aşkına
Yok, duymazsın.
ihtimali yok.
ben sana bir şey söylüyorum, hayatında ilk defa duymuş oluyorsun. O bir şey söylüyor, ben hiç duymamış oluyorum.
Duymazsın. Duymazsın.
Biz Özgür Aras'a söylüyoruz, Özgür Aras ne diyorsunuz diyor. Yapma Allah
Ay yok yok.
O.
aşkına.
Özgür onu öylesine yapıyor. Özgür her
Hayır misal
Öylesine yapıyor.
şeyi biliyor da.
yani hani <laughs> bazı şeyler <clears throat>
Özgür'ün o anlık tepkileri. Ne diyorsunuz hiç bilmiyorum.
Tabii.
ayrıca bunlar ahlaksız şeyler değil. Dünyanın her yerinde yapılan şeyler. Hani şimdi izleyici yanlış bir şey anlamasın.
Ama ben gene de tabii bilmemekle beraber
Böyle abesle iştigal bir şeymiş gibi de değil.
Peki hamile mi değil mi onu söyleyin.
bence tuhaf bir şey o kadar da değil.
Hamile diyenler, değil diyenler.
Bence çok yemiş.
Sen çok yemiş diyorsun. Peki.
Şu saklama güdüsü bende bir hamilelik hissi uyandırdı.
O çantayı öne almak değil mi?
Bilmiyorum, anne olan aramızda o
Yani
Evet.
sadece o yani.
hemen bir korumaya geçersin çocuğu çünkü. Ama yani tabii ki İnşallah öyleyse de çok mutlu
O genelde göbekli kadınlarda da çok olur.
<laughs> Duydun mu?
oluruz.
O genelde göbekli kadınlarda da çok olur diyor. Hemen elinde kapat.
Ha, hemen evet hemen böyle çantayı önüne alıp değil mi?
Hayatım o kadar göbeği olduğunu düşünen bir kadın o kıyafeti giymez.
Canan bilirsin.
Hele Bergüzar Korel asla giymez. O seçimi yaptıysa bilinçlidir o seçim diye düşünüyorum.
Bu arada hala başrollerin arasındaki aşklarla ilgili mesajlar seyircilerimizden yağıyor efendim. Demek ki Türk halkının ne kadar aşk sevdiğini bir kez daha bu programda kanıtlamış olduk. Görün.
Diyorsunuz ve noktalıyoruz bunu.
Kısa kesin aydın havası olsun diyor baş öğretmenimiz. <laughs>